Evet, bugün arkadaşlar sizinle birlikte şöyle bir turşu pancarı yemeği çekeceğiz. Şimdi tarifini size vereceğim. Şöyle hem biberli hem de lahana turşusundan yaptığımız bir yemek. Et, kemikli et kullandık. Siz isterseniz de kullanıp veya kullanmayabilirsiniz. Ama e, kemikli et kullanınca daha güzel lezzetini veriyor. E, kul-, e, kemikli etiniz de yoksa et suyu falan o tarz şeylerde kullanabilirsiniz. Şimdi tarifine geçelim. E, yemeğimizin ismi turşu pancarı yemeği. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte şöyle bir turşudan yemek yapacağız. Yemeğimizin ismi turşu pancarı. Ee, şöyle turşuları, lahana olan turşuları küçük küçük doğradıktan sonra belli bir miktar hani göz kararı yaptık. Şöyle bir etli kemik kullanacağız. Bulgur neredeyse bir çam, şöyle çorba tası kadar pilavlık bulgur, bir adet soğan ve biraz salçayla birlikte şimdi yağımızı eritiyoruz. İçerisine soğanları ekleyeceğiz. Biraz kavuracağız soğanları. Çok pratik, hemen rahatlıkla yapabilirsiniz ama düdüklüde yapılan bir yemek arkadaşlar. Şimdi soğanlarımızın biraz kavrulmasını bekliyoruz. İstediği, yani genellikle lahana turşusundan yapılıyor. Bir de şalgam turşusundan da yapan var. Bu ikisinden oluyor bu turşu yemeği. İçerisine etlerimizi de, kemikli etlerimizi bırakıyoruz. Tabii etlerimizi mutlaka yıkıyoruz. Kemikli olan etlerimizi. Alt kısmına genelde koyuyoruz. Çünkü üst kısmına da turşu, kestiğimiz turşuları ekleyeceğiz. Tuz eklemeyeceğiz çünkü zaten turşu e, tuzlu olduğu için o tuz ayarını yapamıyoruz. Yerken siz kendiniz de ayarlayabilirsiniz. Turşu ayarını biraz kavrulmasını bekleyeceğiz tabii. Biraz da çeviriyoruz ki etlerimiz tam kavrulsun. Biraz bekleyeceğiz. Hem soğanlarımız hem de etlerimiz kavrulsun diye. Salçamızı ekliyoruz. Bir yemek kaşığından biraz daha fazla olacak şekilde. İçerisinde salçayı ezmeye çalışacağız. Karıştırıp.
Şöyle biraz da bekliyoruz. Hem salçamız, soğanımız, etimiz birbirine kavursun diye. Sıcak su da ekleyeceğimiz için o salça zaten içerisinde eriyecek. O yüzden sorun değil. Şimdi kestiğimiz turşularımızı da ekleyelim. Şöyle küçük parça parça şekilde kesiyoruz arkadaşlar. Lahanadan yaptığımız bir turşunun e, hani ne kadar diye sorarsanız da belli bir şey yok. Göz kararı yaptık. Neredeyse iki yemek e, tabağı kadar turşuyu kestik. Daha sonra bulgurlarımızı, yıkadığımız bulgurlarımızı da ekliyoruz. Sıcak suyumuzu üstüne ekleyeceğiz. Sıcak suyu şimdi göstereceğim. Bu suyun bir ölçüsü yok arkadaşlar. Çünkü üzerine gelinceye kadar bırakıyoruz. Siz de yaparken turşularınızı yaptığınız yemeğin üstüne gelinceye kadar suyunu dökersiniz. Böyle biraz da karıştırıyoruz. Alttaki kemikleri hiç ellemiyoruz. Altta kalıyor kemikler. Dediğim gibi düdüklü de yapacağız arkadaşlar. Şimdi düdüklümüzü kapatıyoruz. Ve pişmeye bırakacağım. Ayarını da yaptıktan sonra tamam. Şimdi bu e, normalde düdüklü fışlayana kadar <laughs> on on beş dakika içerisinde hemen hızlı bir şekilde pişen bir turşu pancarı yemeğimiz arkadaşlar. Ee, bizim şöyle göstereyim, bir de kullandığımız düdüklüyü de göstereyim. Pierre Cardin'in e, düdüklüsü. Normalde e, tencereleri her çekimde yaptığımda soruyorsunuz. Düdüklüde ise kullandığımız boyut olarak da iki boyutlu tencere olarak indirim zamanı almıştık bundan neredeyse iki üç yıl önce. Hem böyle büyük bu, bir de bunun bir küçük boyu tencere olmak üzere üç yüz elli T L'ydi ama şimdi fiyatlar farklı tabii. Pierre Cardin'in de düdüklüsünden biz memnunuz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayınız.